Miço ne oldu?
Üzeyir hadi lan, hadi lan.
Eyvallah, sağ olasın. Bereketini gör. Recep abiye selamlar ha. Ne oldu oğlum ya?
Gel. Anlat lan.
Bak şimdi abi. Esin aradı burada. Şevkat Usta'yı sordu. Şevkat Usta öldü dedim. Sesi soluğu gitti.
Şaka yapıyorsun. Bak Miço, Allah belamı versin tokatlarım lan seni. Harbi mi lan?
Abi vallahi yalan söylemiyorum ya.
İnandın peki?
İnandı tabii.
Ah ulan be. Oğlum keşke beyin kanamasından öldü diyeydin lan. Bak kızım var ya, yemin ediyorum kalbine inme inerdi ha.
Yavaş yavaş.
Öyle demedim ama indi zaten abi, merak etme sen.
Bravo lan Selami. O kesin yeni arar. Beyin kanaması desen. Beyin kanaması, beyin kanaması güzel hacı. Beyin kanaması güzel.
Ayıpsın.
Güzel.
Ayıpsın abi.
Ver telefonu. Ha, tamam. Hacı, melodi kaydedelim. Karşı taraf dinlediği zaman böyle kahrından ölsün ya, ölsün. Yakadan paçadan böyle insin yani.
Şş, bana bak ne kaydedeceksin lan?
<clears throat> Memnun mutun, mutlu mutun, güzel sevgilim. Memnun mutun, mutlu mutun, güzel sevgilim. Dan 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 dın. Dan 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 dın. Rahmetli yumurtacıyım.
İbo mu Müslim Baba mı?
Balalı Ziya Nikocuğum.
Balalı Ziya?
O nedir ya?
Aynen Nikocuğum.
Nereden geldim ben İstanbul'a ya? Otursaydım işte Paris'te. Ya geldiğim gibi katil oldum.
Ya Esin kendini suçlama. Tekrar arayalım. Hem öğrenelim nasıl ölmüş. Ha?
Sanem doğru söylüyor. Belki başka bir kaza olmuştur. O yüzden ölmüştür. Adam sinirli, gergin. Yani belki de başka biri öldürdü.
Evet, ben bir arayayım.
Yok yok yok. Ben arayayım, ben arayayım. Benim konuşmam lazım.
Tamam, gel şöyle bir otur.
Ama bak sor. Nasıl öldüğünü sor. Bak gör seninle ilgisi yok.
Ya ne fark eder Gizem? O bana emanetti.
Ya Esin nereden sana emanetti? Daha yeni tanıdın adamı.
Siz bilmiyorsunuz. Babam onu bana emanet etti. Hem de bugün. Ya ben babamın emanetine bir gün bile sahip çıkamadım ya. <laughs> Öldü gitti adam.
Tamam.
Tamamdır hacı. İnmeli kötürümlü melodi hazır. Buyurun.
Süper baba.
Dur, dur Sanem dur.
Aha Esin arıyor abi.
Bırak hacı, çalsın birazcık. Şöyle arabesk bacaktan böyle nüfuz etsin böyle bütün vücudu, anlatabiliyor muyum? Kahrından ölsün sonra da yani. Memnun musun, mutlu musun, güzel sevgilim.
Ne oldu? Cevap vermiyor mu?
Memnun musun, mutlu musun, güzel sevgilim.
Ne oldu? Dinleyin.
Dan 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 dın.
Bu ne ya?
Dan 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 dın. Rahmetli yumurtacıyım.
Aynen birader.
Açsanıza.
Niko, aga şimdi bu telefonla burada konuşacak birisi varsa o da sensin. Muhtar da sensin, ağzı laf yapan adam da sensin. Ayıktırayım.
Aynen Niko. Kesinlikle senin konuşman lazım yani.
Beni karıştırmayın.
Ya babacığım, çocuk zaten kendi söylemiş öldü beyin kanaması falan filan diye. Açsana ya.
Evet. Hadi Niko. Hadi. Hadi hadi hadi.
Efendim?
Alo, ben Esin. Kiminle görüşüyorum?
Esin Hanım, ben Niko. Şevkat kardeşimiz Hakk'a yürüdü.
Ne? Ay dur, dur.
Allah'ın rahmetine kavuştu. Hepimizin başı sağ olsun. Ve tüm sevenleri dahi metin olsun. Şevkat kardeşimiz zihnen atarlı olsa da kalben melek gibi bir insandı. Rab sevdiği kullarını yanına erken alır. Hasret bırakmaz sevdiğinden. Biz bugün onun hasretini biz çekeceğiz. Ve onu andıkça Hakk'a yakın hissedeceğiz. Üzülmeyin, üzülmeyin. Şevkat çok temiz kalpliydi ve kalp kırmadan tertemiz gitti.
Tabii kalp kırmaz zaten, can kırar yani.
Nasıl oldu peki? Nasıl öldü?
Huzur içinde.
Ne? Nasıl huzur içinde?
Yatağında. Uykusunda. Rüya alemine daldı, ilahi aleme gitti.
Ya ne olur bana söyleyin. Beyin kanaması mı?
Biz öyle demek istemeyiz. Can uçar gider. Ten bu dünyada kalır. Şevkat fani beyninin sınırlarından azat etti. Saf şuur olarak aslına rücu etti.
Ya ne olur bana söyleyin. Beyin kanamasından mı öldü?
Şevkat'in fani hayatı son buldu. O artık bir ruh. Ruhların ölüm nedeni olmaz. Ahirette varlık nedeni hüküm sürer. Şevkat kanayan bir yürekti. Evet, kanayan bir yürekti. Beyin kanaması hiç gelir. Bizler Şevkat'i kanayan bir yürek olarak hatırlar ve öyle anarız. Biz bugünden unuttuk onun beyin kanamasından öldüğünü. Lütfen siz de unutun.
Ben nasıl unutayım beyin kanamasından öldüğünü ya? Allah'ım ben bunu nasıl yaptım ya? O bana emanetti, ben onun bir gün bile emanetime sahip çıkamadım.
Esin tamam. Dur.
Bu kız çok temiz kalpli, ne desen inanıyor.
Süper konuştun Niko ya, süper konuştun. Konuşmayacağım dedi, kitap yazdım lan. Keşke kaydetseydik oğlum bunu ya.
Allah benim belamı versin, net katılıyorum. Baba sen ne pis bir adammışsın lan.
Hele bir cenaze yapalım. Siz beni o zaman görün.
Ay ben ne yaptım? Bu genç yaşımda katil oldum ben. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey. Önce sakinleşmesini bekleyeceğiz.
Aa, bende sakinleştirici vardı. Dur dur.
Yakacağım o ayakkabıları. Parçalayacağım o ayakkabıları.
Canım.
Canım al şunları da iç.
Ne bu?
Sakinleştirici.
Haber. Ay, ben ne yaparım şimdi?
Yumurtacı yumurtacı diye dalga geçtim. Vallahi vicdanım sızlıyor ha.
Benim de içim sızlıyor. Çok üzüldüm vallahi.
Biraz kafadan sakattı ama öylelerine de ihtiyaç var hayatta değil mi?
Ben İstanbul'a gelip sanat galerisi açacaktım. Şimdi artık hapishanede resim atölyesi kurarım. O mahkumlara falan da öğretirim, ne bileyim belki bir ceza indirimi falan yaparlar. <laughs>
Otel rezervasyonlarını görebilir miyim? Hemen Bora Bey. Esin? Ne oldu?
Yumurtacı ölmüş.
Ölmüş mü? Nasıl ya?
Beyin kanaması.
Beyin kanaması. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.